Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar edit modu, edit bölümünü göreceğiz. Şimdi arkadaşlar edit bölümü, biz normalde bir obje attığımız zaman obje üzerinden scale, rotate işlemlerini yapıyorduk. Ee, şimdi bir obje atıyorum, bir küp attım ekrana. Ben bu küpün ayarlarını, yani radius'unu falan buradan ayarlıyordum. Veya tools kısmından rotate'ini falan ayarlıyordum, değil mi? Şimdi arkadaşlar edit bölümünde bu ayarları daha detaylı bir şekilde yapabiliyoruz. Edit bölümünde ne yapıyoruz arkadaşlar? Hangi obje üzerinde oynama yapmak istiyorsak o objeyi seçiyoruz. Şöyle A dedim, tüm seçimi iptal ettim. Şimdi bu objeyi seçtim. Ben bu obje üzerinde oynamak istiyorum. Edit moda geçmem gerekiyor. Edit moda nereden geçiyorum arkadaşlar? Hemen şu kısımda şurada Object Mode var. Tıklıyorum. Hemen bir üstünde Edit Mode var arkadaşlar. Edit moda tıkladığım zaman gördüğünüz gibi turuncuya dönüştürüyor benim objemi. Yani her yerini seçiyor objemi. Şöyle yakından görecek olursak arkadaşlar, şöyle bakın, çizgileri, vertex yani köşeleri, vertex noktaları, e, yüzeyleri hep e, belirgin halde arkadaşlar. Şimdi ben bunu istediğim gibi hareket ettirebiliyorum şimdi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi obje üzerinde çeşitli oynamalar yapabiliyorum. Güzel. Peki ben buradan çıkarsam, yani edit moddan çıkınca objem eski hali böyle mi kalacak? Bakın objemiz bıraktığımız gibi kaldı. Şimdi edit moda geçmenin kısa yol tuşu var arkadaşlar. Edit moda geçmenin kısa yol tuşu Tab tuşu arkadaşlar. Tab tuşuna bir kere bastığımız zaman edit moda geçiyor direkt olarak. Şimdi önemli bir şey, tekrardan tab'a basıp object'e geçtim. Önemli bir e, olayı anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha küp attım. Şu kenara bir küp daha attım. Şimdi ekranımda iki tane küp var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben hangi küpü seçer tab'a basarsam onun üzerinde değişiklik yaparım. Bakın şimdi gördüğünüz gibi bunun üzerinde değişiklik yapıyorum. Çıktım. Şimdi bunu seçtim. Soldaki seçtim. Tekrardan tab'a bastım. İndirdim, kaldırdım. İşlemim tamamlandı. Çıktım. Yani ben hangi objeyi seçersem onun üzerinde edit olayını yapıyorum arkadaşlar. Burası da önemli bir konu. Şimdi ee, şey şunu e, herhalde ben anlatmamışım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir kısa yol tuşu daha. Ben bir objenin üzerine şöyle bir küp atıyorum. E, objenin scale'ini, yani şu ayarları hızlı bir şekilde getirmek için F altı tuşuna basıyorum arkadaşlar. F altı tuşuna bastığım zaman o ayarlar, yani şu kısımdaki ayarlar geliyor. Onu da bir yere not edin derim.
Güzel. Şimdi gördüğünüz gibi işlemimiz tamam. Şöyle hepsini birden siliyorum ekranda. Şimdi edit modda arkadaşlar seçim aracı, araçlarımız var. Yani bizim bir nesnemizin şöyle küpü alıyorum tekrardan. Şöyle karşıma getiriyorum ve yaklaşıyorum. Şimdi bu küpte arkadaşlar edit moda geçersek gördüğünüz gibi şöyle köşeler var değil mi? Şurada dört köşeli şu yüzü mesela. Ve vertex noktaları var. bir, iki, üç, dört burada. dört de alt, e, altta. sekiz tane vertex noktası var. Ve yüzeyi var arkadaşlar. Yüzey alanı var. Şunlar da yüzey alanı. Peki ben bu yüzey alanında nasıl çalışma yaparım? Arkadaşlar aşağıya geldiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi üç adet simge belirdi. Şöyle edit moddan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi o simgeler gitti. Tekrardan edit moda girdiğim zaman o simgeler geliyor. Bu simgeler benim ee, objenin üzerinde neleri değiştireceğimi. Bakın vertex en soldaki. Vertex select. Ee, burası köşe, edge, köşe. Burası yüzey, yüzey seçebiliyorum. Ve ben şimdi vertex seçiliyken köşe seçemiyorum hiçbir şekilde, bakın arkadaşlar. Direkt vertex'i seçiyor bana. Bakın vertex'i seçiyor ama hiçbir şekilde bana köşeyi seçtirmiyor arkadaşlar. Köşeyi de seçince gene aynı şekilde vertex'i seçemiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Vertex'e basıyorum, köşeyi seçiyor. Şimdi mesela ben vertex diyeyim arkadaşlar. Vertex'te de sadece bir tane mi vertex noktasıyla hareket ettirebiliyorsun? Hayır arkadaşlar. Shift'e basarak ben istediğim kadar vertex noktasını seçerim arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ikisini seçtim. Veya şöyle buna tıkladım. Shift'e bastım. Karşısındakiye tıkladım. Şu şekilde bir obje oluşturdum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Veya şuraları da seçtim. Bakın. Yani Shift'e basarak istediğim kadar köşe seçebilirim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. E, vertex seçebilirim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Güzel. Şimdi e, köşeye geçiyorum arkadaşlar. Köşede de gene aynı şekilde istediğim kadar köşeyi e, seçip hareket ettirebilirim arkadaşlar. Aynı anda e, yapabilirim bunları. Zaten bunları mantıken de e, olur şeyler bunlar arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi istediğim vertex noktasını tutup hareket ettirebiliyorum. Peki ben bunları hareket ettiriyorum. Çevirebilir miyim? Evet arkadaşlar, bakın oradan tutarım. İstediğim gibi çevirebiliyorum. Bakın şu an çevirdim. Ee, scale diyelim mesela, şunu bir eski haline getirelim. Şöyle e, edit moddan çıkalım. Objemizi silelim. Şöyle sildim. Yeni bir tane küp attım.
Küpü e, karşıma aldım. Şu şekilde durdu. Edit moda geçtim. E, şimdi yüzeyi seçelim bir de. Yüzeyi seçtim. Bakın sadece yüzeyleri seçiyor arkadaşlar. Tabii ben bunlar üzerinde gene scale deyip bakın e, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bir önemli nokta daha. Şimdi mouse'umu takip edin. Bakın şuraya geldiğinde normalde gitmemesi lazım değil mi arkadaşlar? Ama Blender'ın güzel bir yönü de ne kadar sağa çekersek gene öbür taraftan geliyor. Büyümeye devam ediyor. Küçülme işleminde gene aynı şekilde küçültmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın scale'inde oynadım. Bir piramit oluşturdum. Yani edit moda geçtiğimiz zaman istediğimiz özelliği istediğimiz objeye verebiliyoruz. Peki ben hem e, ben cisimde hem e, köşe hem kenar hem vertex seçebilir miyim üçünü? Şuradaki cisimlerden arkadaşlar istediğimiz üçüne basıyoruz veya ikisine. Mesela sadece e, köşe vertex veya e, yüzey e, köşe seçebiliyorum. Bakın hem yüzeyi seçiyorum hem köşeyi seçiyorum. E, Shift'e basarak aynı anda iki işlemi yapabiliyorum. Veya üçünü birden seçebiliyorum arkadaşlar. Bakın vertex'i seçtim. Bu köşeyi seçtim. Bu yüzeyi seçtim. Bakın hepsini hareket ettirebiliyorum arkadaşlar. Seçim yapabiliyorum. Yani üçünü birden de seçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi edit kısmı genellikle bunlar arkadaşlar. Yani ilk editte bilmeniz gerekenler bunlar. Tabi bunun üzerinde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şurayı kurcalayın. Zaten hemen yanındaki limit select to visible, onu kurcalamayın şimdilik arkadaşlar. Şu üçüyle idare edelim aç, açılışta. Ee, edit kısmı da bu kadardı arkadaşlar. Edit kısmından da hemen çıkıyorum. Object kısmına geçiyorum. Gördüğünüz gibi obje eski halini almış durumda. Bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.